Merhabalar Oktay Bey. Hayırlı olsun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kendi markanızla bugün koleksiyonunuzu tanıtıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Eyvallah, güzel bir gece, heyecanlı bir gece. Ee, birazdan geceyi başlatıyoruz. Ee, birçok şeyin ilkini gerçekleştiriyoruz aslında. Ee, ve çok benim içime sinen bir şey yapmaya başladık. Bundan sonraki yolculuğu benim için çok önemli. Ee, heyecanlıyım, ne diyeyim?
Seçimleriniz ve tercihleriniz neye göre oldu? Neleri baz aldınız?
Ya biraz kendim gibi olmaya. Zaten bir üst logo o. Kendin ol. Kendin olursan daha gerçekçi ve daha değerli oluyorsun logosuyla yola çıktık aslında. Mümkün olduğunca kendim olmaya çalıştım. Ee, ve birazdan göreceğiniz kreasyon da, e, koleksiyon da o doğrultuda şeylerdi. Giydiğim zaman kendimi rahat hissettiğim, hissettiğim, e, kendimi beni ifade eden şeylerdi bunların hepsi. E, o minval bir koleksiyon hazırlandı. Çok da içime sindi, çok da güzel oldu. Ama en önemli tarafı şu, e, koleksiyondaki her parçanın bir numarası var. Yani e, örneğin burada gördüğünüz paltolardan e, yüz tane yok, yirmi beş tane var mesela.
Ha, sınırlı sayıda olacak.
Evet, hepsi sınırlı sayıda. Yani çok ticari bir şey olmasına yönelik yapmadık bu kreasyonu, bu koleksiyonu. E, mümkün olduğunca böyle bir limited mantığıyla çalıştık. O yüzden de benim için çok değerli.
Hayırlısı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Siz neler yapıyorsunuz peki? Ee, teklifler geliyor. Dizileri nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, vallahi biliyorsunuz içinde e, olduğumuz durumu, e, kucağımıza düşen durumla ilgili bir doğru dürüst bir yolculuk e, sürdürmeye, doğru dürüst bir yol çizgisi çizmeye çalışıyoruz mümkün olduğunca. Ama e, bu sezon bir şey yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Biraz onun altyapısını oluşturmaya çalışıyoruz. Ama Eylül'de mutlaka çok güzel bir şey bekliyor seyircimizi. Çok değerli bir şey hazırlıyoruz. E, Eylül'de, en kötü ihtimalle Eylül'de çok güzel bir şeyle ekrana çıkacağız gibi duruyor.
Hayırlısı olsun diyelim. Peki bir sinema filmi düşünüyor musunuz?
Ya sinemanın şu anda geleceğini çok böyle çok net kafamızda belirleyemediğimiz için sinemaya dair şu anda bir şey açıkçası oluşturmadık ama bakalım.
iki bin yirmi bir sizin için nasıl geçti peki? Nasıl değerlendirirsiniz bu yılı?
Ya biraz sıkıntılı geçti tabii. Yani sadece bizim için değil. <laughs>
Mehmet Aslantuğ sabote ediyor röportajı.
Evet, oradan sabote ediyor beni. Ee, ve sadece benim için değil, bizim ülkemiz için değil, bütün dünya için kötü bir seneydi. Ee, ama umudumuz var. Bundan sonraki e, önümüzdeki sene içerisinde her şeyin biraz daha düzeleceğini, daha güzel bir yolculuk yapacağımızı, insanların artık e, biraz daha ufkunun açılacağı ve umutla sokağa çıkacağı günleri bekliyoruz.
İnşallah en kısa zamanda o günler gelir.
Teşekkür ederim.
Peki yalnız görüyoruz size. Hayatınızda birisi var mı?
Hayır, maalesef yok. <laughs>
iki bin yirmi ikide inşallah aşkı bulursunuz o zaman.
E inşallah çocuklar. Hepiniz dua edin.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.